Evet arkadaşlar merhaba. TYT 2024 Türkçe kampı 30 günlük kampımızın bugün 12. günündeyiz. 12. günde farklı bir yol izlemek istedim arkadaşlar. Anlatmış olduğum sözcük türleri ve tamlamalar konusunu, sözcükte yapı konusunu pekiştirmek amaçlı sözcük türleriyle ilgili ÖSYM'de çıkmış soru çözümü bu akşam yapacağım sevgili arkadaşlar. Hayati Hoca ile Türkçe kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Soruları gayet net, anlaşılır bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Dikkatli izleyin. Sorumuz şu: bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde sıfat tamlaması yoktur sevgili arkadaşlar? Biliyorsunuz tamlamalar ikiye ayrılıyor. İsim tamlamaları, sıfat tamlamaları. İsim tamlamaları iki tane isimle yapılan, sıfat tamlaması da başında sıfat olan tamlamalara deniyor. Hemen birinci cümlemize bakalım. Emprovize caz yapan müzisyenlerde çok önemli bir yetenek var. Zihnin akış halini kullanmak. Sevgili arkadaşlar burada birden fazla sıfat tamlaması var. İlk tamlamamız emprovize caz yapan müzisyen derken bakın şu kısma kadar sıfat, müzisyenler isim sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda an en sıfat fiil eki de burada sıfat tamlamasında sıfat ipucunu bize verebilir. Çok önemli bir yetenek. Evet, önemli bir yetenek derken bakın önemli ve bir sevgili arkadaşlar önemli niteleme sıfatı, bir belgisiz sıfat, yetenekte isim. Bakın yine bir sıfat tamlamamız var. Sevgili arkadaşlar bir de sıfat tamlamalarımızı gösterdik. İkinci cümlemize bakalım. Trans hali olarak da bilinen akış bütünüyle tek aktiviteye odaklandığımız durumlarda beliriyor. Trans hali olarak da bilinen akış. Bakın arkadaşlar uzun bir sıfat tamlamamız var. Nasıl akış? Trans hali olarak da bilinen akış dediğimiz zaman yine bakın sıfat fiil ekimiz var. Sıfat tamlamasını ne yapıyor? Sıfat artı isim sevgili arkadaşlar oluşturuyor. Yani sıfat artı, yani bu konu tekrar yapmış olalım. İsim arkadaşlar birleştiğinde sıfat tamlamasını oluşturacak. Evet. Tek aktivite derken sevgili arkadaşlar yine bir sıfat tamlaması var. Bakın kaç aktivite? Tek aktivite. Odaklandığımız durumlarda nasıl durumlar? Odaklandığımız durumlar yine bir sıfat tamlamamız var. Evet, 1 gitti, 2 gitti. 3'e bakalım. Örneğin maratonda koşuyorsanız tüm dikkatiniz vücudunuzun hareketlerine odaklanıyor. Bakın arkadaşlar tüm dikkatiniz derken burada tüm yine belgisiz sıfat, dikkat isim olduğu için 3. cümlemizde de var. 3. cümle de gitti. Kas hareketlerinizi, ayaklarınızın yerle temasını hissetmeye başlıyor. Benliğin kaybolduğunu gözlemliyorsunuz. Sevgili arkadaşlar var mı burada bir sıfat tamlaması? Kas hareketlerinizi, ne hareketi? Kas hareketi. İkisi de isim olduğu için sevgili arkadaşlar kas hareketi isim tamlaması. Evet, ayaklarınızın Temasını, bakın yine isim tamlaması, araya kelimeler girmiş. Evet, benliğin kaybolduğunu gözlemliyorsunuz. Sevgili arkadaşlar, dördüncü cümlemizde sıfat tamlaması yok. İsim tamlamaları var. Beşinci cümlede böyle durumlar derken sevgili arkadaşlar üst seviye dediğimizde de sıfat tamlamalarını burada görüyoruz. Dolayısıyla cevabımız 2020'de çıkmış arkadaşlar bu TYT sorusu Denizli. ÖSYM'de çıkmış diğer bir sorumuz. Bu parçada altı çizili sözcüklerin türü aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla doğru olarak verilmiştir? Bu tarz sorular artık üniversite sınavında çok fazla çıkmaya başladı. Hemen arkadaşlar bakacağız ismin önünde mi değil mi? Azıcık esinti olmasa insanı eritecek. Nasıl esinti arkadaşlar? Azıcık. Bakın burada azıcık ismi nitelediği için sıfat değil mi sevgili arkadaşlar? Evet, sıfat olmayanları şöyle eledik. Zaten iki şıkkımız kaldı. Bursa ve Ceyhan. Kadar arkadaşlar, evet, eritecek kadar sıcak bir İstanbul gününde. Ne demiştik arkadaşlar? Edatlar cümleden çıkarıldığında anlam bozulur. Kadar edatı burada kullanılmış. Çıkarıp okuyabilirsiniz. Evet, Rönesans'ın 3 büyüğü. Aslında buradaki tamlama Rönesans'ın büyüğü. Bir isim tamlaması, isim tamlaması isim artı isimden oluştuğu için büyü kelimesi de isim sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız çıkıyor. Sıfat, edat, isim. Son olarak da nasıl olmuş? Olmak arkadaşlar fiil olduğu için nasıl da burada soru zarfıdır. Cevap Bursa sevgili arkadaşlar. Bu sorumuz da 2019'da TYT'de çıkmış. Evet, 2019 TYT'de çıkan bir başka soru. Bu parçada altı çizili sözcüklerden hangisi zamir değildir demiş sevgili arkadaşlar. Zamiri hatırlayalım. İsmin yerini tutan sözcükler. Hem kısaca bir konu tekrarı yapmış olalım burada. İsmin yerini tutan sözcükler. Evet. Bazıları ne demiştik biz? Bazı insanlar dersek sıfat. Arkadaşlar belgisiz sıfat. Bazıları dersek o zaman belgisiz zamir oluyor. Bakın bazıları demiş arkadaşlar belgisiz zamir. Birinin yine bakın ismin yerini tutmuş birinin. Kimin? Ahmet'in, Mehmet'in. Diğerlerine arkadaşlar yine ismin yerini tutmuş onlara. Birbirleriyle işte arkadaşlar diğer insanlardan bahsediyor. Fakat tüm meslektaşlar derken bakın burada isim arkadaşlar gelmiş önüne. Dolayısıyla tüm burada belki sıfat olduğu için cevabımız 5 numaralı arkadaşlar seçenek. Evet, 2017'de gelen TYT sorumuz var. Burada yine olumsuz bir soru kökü var. Olumsuz soru köklerini şöyle yuvarlak içine alın, karıştırmayın. İlgi ekiyle türemiş sıfat. Arkadaşlar ilgi ekini çoğu kaynak tamlayan eki olarak veriyor. Fakat arkadaşlar Türkçe'de ÖSYM'nin sormuş olduğu sorularda arkadaşlar ilgi eki ki'dir. Tamam mı?
Bunu bir yere not edin. Çok önemli bir bilgi. İlgi ekiyle türemiş sıfat. Her zamanki gibi bir sabah. Arkadaşlar nasıl sabah? Her zamanki gibi bir sabah. Bakın arkadaşlar burada ilgi ekiyle türemiş bir sıfatımız var. Yandaki taş derken yine bakın burada ilgi ekiyle türemiş bir sıfatımız var. İkileme ile oluşmuş sıfat var mı? Hemen bakalım. Renk renk ışıklar sevgili arkadaşlar ikileme ile oluşmuş sıfat tamlaması. Bakın yazalım. Renk renk ışıklar. Işıklar İsim olduğu için sevgili arkadaşlar renk renk sıfat oluyor. Belgisiz sıfat var mı? Evet şurada bakın sıfat tamlamasının içinde bir belgisiz sıfatımız var. İşaret sıfatı o gün derken gün yine isim. Arkadaşlar o işaret sıfatı. Sıra sayı sıfatı yani birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün gibi bir kelime var mı arkadaşlar? Paragrafta yok. Dolayısıyla cevabımız Edirne seçeneği. Arkadaşlar Hayati Hoca ile Türkçe kanalımızda bu şekilde konuları işledikten sonra kamp süresi boyunca da çıkmış soruları, çıkabilecek nitelikte soruları bu şekilde çözmeye çalışacağım. Yine yorumların altında anlamadığınız yerleri sorabilirsiniz, cevaplandırırım. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak hangisi yanlıştır demiş sevgili arkadaşlar. Yanlıştır. Birinci cümlede derecelendirme zarfı vardır. Bu tip sorularda ilk önce arkadaşlar birinci, ikinci, üçüncü cümle sorularında cümleyi, soruyu yani seçeneği okuyup cümleye öyle bakın. Birinci cümle derecelendirme zarfı var. Derecelendirme zarfları hangileriydi? En, pek, çok, pek çok, kadar gibi kelimeler arkadaşlar derecelendirme zarfı olabiliyor. Yani derecesini artırıyor. Küçük Asya'nın en fark edilmeyen noktası. Bakın arkadaşlar fark edilmeyen noktası en fark edilmeyen noktası. Dolayısıyla en derecelendirme zarfı olarak kullanılmış. İkinci cümlede sıfat fiil kullanılmıştır. Bakalım sıfat fiiller hangileriydi? Bu konuyu yine göreceğiz ayrıca. Hatırlayalım, anası mezar dikecekmiş ekleriydi değil mi arkadaşlar? Bakalım var mı öyle bir ek? Dahil olduğu bölge. Bakın dık dik arkadaşlar. Sıfat fiili burada ne yapılmış? Yalnız kalmış bir yer derken sevgili arkadaşlar yine sıfat tamlaması oluşturmuş sıfat fiil ekiyle. Üçüncü cümlede kişi zamiri bulunmaktadır. Yani ben, sen, o, biz, siz, onlar var mı bakalım. Hakkında etraflı bilgi edinmek için kaynakları karıştıran birine. Arkadaşlar bu belgisiz zamir birine. Bunu burada söyleyelim, yanılmayın. Ama hocam işte bir insanı kastediyor. Arkadaşlar şahıs zamirleri, kişi zamirleri belli. Ben, sen, o, biz, siz, onlar arkadaşlar. Evet, hayal kırıklığı da yaşatabilir. Yok gibi bir dursun bu. Şöyle soru işareti koyalım. Dördüncü cümlede edat kullanılmıştır. Var mı? Çünkü keşfedilmemiş gibi arkadaşlar. Gibi benzetme edatı var burada. O da kullanılmış. Beşinci cümlede bağlaç yer almaktadır. Kimsenin tanımadığı ama, evet sevgili arkadaşlar, ama burada bağlaç olarak kullanılmış. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan. Kişi zamiri yok arkadaşlar. Orada belgisiz bir zamir var. 2017 TYT sorusunda.
Evet, 2017'de başka bir benzer soru daha gelmiş sözcük türleriyle ilgili. Altı çizili sözcükler tür bakımından aynıdır. Tür deyince arkadaşlar direkt sıfat, isim, zarf, fiil, arkadaşlar edat, yani bildiğimiz bütün sözcük türlerini arkadaşlar aklımıza getireceğiz. Bakalım şimdi tek tek. Bu yaşıma kadar dedemin hasta olduğunu hiç görmedim. Evet, hasta olduğunu arkadaşlar fiilimsi olduğu için fiilimsi konusunda yine göreceğiz. Buradaki hasta sevgili arkadaşlar zarf olarak kullanılmıştır. Peki burada hasta düşünceler derken sıfat olarak kullanılmış değil mi? Nasıl düşünceler? Hasta düşünceler. Bakın nasıl sorusunu isme sorarsanız sıfat, zarfa sorarsanız arkadaşlar fiile sorarsanız zarf oluyor. Burada türler farklı. Bize ne demişti soruda? Tür bakımından aynıdır demişti. Bütün bu sorumluluklarını yalnız göğüslemen, yalnız göğüslemen. Bakın yine bir fiilimsi nitelemiş. Yalnız göğüslemen yine zarf. Toplantı, yarınki toplantı ile ilgili düşüncelerini yalnız sen biliyorsun. Yalnız burada sadece anlamında kullanılmış sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla sadece anlamında kullanılan yalnız edattır. Burada da türler farklı. Akşam üzeri tepeler uzaktan bakır bir zirve gibi. Nasıl bir zirve? Bakır. Arkadaşlar burada nasıl sorusunu isme sorduğumuz için sıfat görevinde kullanılmış. Bakır saçlar derken evet arkadaşlar nasıl saçlar? Bakır saçlar, evet. Yine burada sıfat olarak kullanıldığı için tür bakımından Ceyhan'da seçenek arkadaşlar çıkıyor. Evet, yine bakalım seçeneklere. Ahmet'le Hüseyin'i yan yana gördüğünü akşam söylemişti. Ne zaman söylemişti? Fiile ne zaman sorusunu soruyorsa zaman zarfıdır. Bir zarftır. Akşam günün bütün telaşını bitirmiş derken arkadaşlar akşam burada isim olarak kullanılmıştır. Nasıl olur da bana yapılanları bildiği halde hala beni suçlar? Nasıl olur derken zarf olarak kullanılmış. Arkadaşlar nasıl bir ortam derken ortam isim olduğu için sıfat olarak burada kullanmış. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar çıktı 2017 TYT sorumuzda. Bakın gördüğünüz gibi sorular arkadaşlar hep aynı tarz çıkıyor. Konuyu iyi anlamak çok önemli. O yüzden videolarımızı izlemeyi mutlaka arkadaşlar unutmayın. 2016'da çıkmış sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili söz eylemin nasıl gerçekleştiğini. Arkadaşlar ÖSYM bazen soruları böyle sorar. Yani aşağıdakilerden hangisinde durum zarfı vardır demez. Ama eylemin nasıl gerçekleştiğini arkadaşlar soruyorsa eğer o sevgili arkadaşlar zarfı bulunuz demektir. Evet, çünkü eylemin nasıl durum bakımından arkadaşlar niteleyen kelime durum zarfıdır. Biz ne yapacağız şimdi? Fiile nasıl sorusunu soracağız. Sevgili arkadaşlar soralım. Zaman hızla akarken çoğu kez nasıl Arkadaşlar çevremizdeki güzelliklerin farkına varamıyoruz. Nasıl varamıyoruz? Çoğu kez olmuyor. Güvercinler yiyecek bulmak için her zaman buraya gelirlerdi. Nasıl gelirlerdi? Her zaman olmuyor. Ne zaman sorusunu soruyor. İşinin akşama kadar biteceğini umuyordu. Arkadaşlar umuyordu. Nasıl umuyordu? Akşama kadar, bakın olmuyor değil mi? Olmuyor, olmuyor. Genleriyle oynanmış tohumların kullanımı hızla yaygınlaşıyor. Nasıl yaygınlaşıyor? Hızla. Sevgili arkadaşlar cevabımız çıktı. Biraz sonra yine zaman anlamında kullanılmış. Sevgili arkadaşlar 2016 TYT sorumuz. Evet. Bu parçadaki altı çizili tamlamalardan hangisi tür bakımından ötekilerden farklıdır? Kaç tane tamlama vardı? 2 tane. İsim tamlaması, sıfat tamlaması. Bakalım. Yeşil upuzun kavaklıklar. Arkadaşlar sıfat tamlaması ismin önüne gelecek. Nasıl kavaklıklar? Yeşil upuzun kavaklıklar. Bakın sıfat olduğu için bir de sıfat tamlaması var. 2'de kaleye sırtını dayayan kocamış konaklar. Nasıl konaklar? Yine isme sorduğu için sevgili arkadaşlar sıfat tamlaması var. Çıplak boz renkli tepeler. Nasıl tepeler? Çıplak boz renkli tepeler. Sıfat tamlaması. Konak balkonlarının korkulukları. Sevgili arkadaşlar sıfat tamlamalarında sıfat artı isim olurken isim tamlamalarında isim artı isim arkadaşlar olması gerekiyor. Konak balkonlarının korkulukları. Ne balkonları? Konak balkonları. Arkadaşlar sıfat tamlamaları hangi soruları soruyordu? Nasıl, hangi, kaç değil mi? Peki isim tamlamaları ne ve neyin sorularını? Arkadaşlar konak balkonlarının korkulukları. Neyin korkulukları? Konak balkonlarının. Sevgili arkadaşlar dolayısıyla zincirleme bir isim tamlaması var. Burada isim tamlaması olduğu için cevabımız çıktı. Her ayrıntı derken de sevgili arkadaşlar belgisiz sıfatla yapılmış bir sıfat tamlaması var. Cevabımız Denizli. Evet, 9. sorumuz arkadaşlar parçada hangisi yoktur demiş. Evet, yine olumsuz bir soru kökü 2013 TYT'de çıkmış. Evet, tezlik fiili var mı bakalım. Tezlik fiili neydi sevgili arkadaşlar? İvermek. Evet, var mı? Uyanı vermek. Bakın arkadaşlar şurada ivermek var. Zarf fiil var mı? Kenyalı Asiye ince ip arakladıkça arkadaşlar zarf fiil. Silkinip derken arkadaşlar ıp ip zarf fiil eki var burada. Sıfat fiil var mı? Rüyalar anası mezar dikecekmiş ekleri. Rüyaları gerçekleştirmenin, şurada bir isim fiil var. Yolu uyanı vermektir uykulardan demiş bir düşünür. Öyleyse ne duruyoruz? Hemen silkinip kalkalım yumuşak yataklarımızdan. Göremedim. İstek kipiyle çekimlenmiş fiil var mı? Evet. Kalkalım derken sevgili arkadaşlar bakın kalkmak. Kalkalım. Buradaki A2 istek kipidir. O da var. Şimdiki zamanla çekimlenmiş yani yorla çekimlenmiş bir kelime var mı? O da var. Sevgili arkadaşlar sıfat fiil yok. Cevabımız Ceyhan.
Evet, 10. sorumuz bu cümlede aşağıdaki verilenlerden hangisi yoktur demiş. Bakalım hemen, ünlü düşmesi var mı? Şöyle bir bakıyoruz. Şehri derken sevgili arkadaşlar, bakın burada kelimemizin kökü şehirken i ünlüsünü alınca şuradaki ünlü düşmüş. Zaman zarfı var mı? Yani ne zaman sorusunu sorduğumuzda cevap alabiliyor muyuz? Şimdilerde mimarinin, inancın ve çok kültürlülüğün şehri Mardin, şimdilerde güncel sanatın doğudaki merkezi olmaya hazırlanıyor. Ne zaman? Şimdilerde. O da arkadaşlar oldu. Sıfatlaştıran ki var mı? Yani ilgi eki ki. Bakıyoruz. Doğudaki merkez. Arkadaşlar zaten daki deki ekli genelde sıfat yapan ki'lere gelir. Ve burada sıfat türemiş bir ki var. Türemiş sözcükler var mı? Evet, doğmaktan doğu var. Günden güncel. Kültürden kültürlü, kültürlülük. Bayağı bir türemiş kelime var. Dönüşlük zamiri neydi arkadaşlar? Kendiydi, değil mi? Kendi, kendim. Kendi var mı arkadaşlar burada öyle bir kelime? Yok. Dolayısıyla cevabımız Edirne. Evet. Çıkmış sorularda son sorumuza geldik sevgili arkadaşlar. Burada da yine genel bir karma bir soru var. Yeni nesil sorularda artık bu şekilde karma soruluyor. Hangisi yanlıştır diye sormuş. Birinci cümledeki ağır ağır ikilemesi zarftır. Arkadaşlar zarf olabilmesi için fiil veya fiilimsi nitelemesi lazım. Ortalık ağır ağır aydınlanıyor. Aydınlanmak fiil olduğu için buradaki ağır ağır sözcük türü zarf oluyor. Peki bu nasıl sıfat olurdu? Bunu çok soruyor ÖSYM. Ağır ağır ne diyelim adamlar dediğimizde adamlar isim olduğu için bakın aynı ağır ağır burada sıfat oluyor sevgili arkadaşlar. Evet, ikinci cümledeki ile bağlaçtır. İlenin bağlaç olması için ve yerine kullanılması lazım. Otlar ve pamuk fideleri daha ayırt edilemiyordu. Oldu arkadaşlar. O zaman bu bağlaçtır. Peki ile ve yerine kullanılmıyorsa nedir? Edattır, değil mi? Evet, 3. Üçüncü cümledeki kıpkırmızı sözcüğü pekiştirme sıfatıdır. Bakalım. Kıpkırmızı her yanı yakan bir güneş. Nasıl bir güneş? Kıpkırmızı arkadaşlar. Bir güneş. Bu da yine pekiştirme sıfatı sevgili arkadaşlar. Karşın sözcüğü ilgeçtir. Karşın sözcüğü kelimesi genelde e karşın olarak kullanılır. Bakalım 5. cümleye. Bütün bunlara karşın, evet e karşın. Burada edattır ve cümleden çıkarılan anlam bozulur arkadaşlar. 5. 6. cümledeki umut sözcüğünün kökü bakımından isim soyludur. Evet, umut kelimesi burada arkadaşlar, umut kelimesi ummaktan umuttur. Dolayısıyla ummak fiil köktür. 2006 TYT sorusu, cevap Edirne. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim sabırla beni dinlediğiniz için. Sözcük türleri de ÖSYM ile çıkmış sorularımızı Hayati Hoca ile Türkçe kanalımızda takip etmeyi, açıklamaları arkadaşlar okumayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.